Glock on dokuz C. Arkadaşlar merhaba, Poligonist'ten ben Fatih. Bugün sizlerle beraber günümüzde silah deyince akla gelen Glock firmasının on dokuz C modeliyle karşınızdayım. Kompansatörlü bir model ve atış konusunda oldukça becerikli. Öncelikle videoya başlamadan önce bu videoyu beğenerek bana olan desteklerinizi gösterebilirsiniz arkadaşlar. Böylelikle diğer silah severlere de ulaşmış oluruz hep beraber. Evet, öncelikle bir Glock firmasından bahsetmek istiyorum. bin dokuz yüz altmış üç yılında Gaston Glock tarafından kuruldu ve bütün dünyada bir efsane oldu arkadaşlar. Heckler Koch'tan sonra hemen polimer silah imalatına geçtiler. Gaston Glock da zaten bu işin kendi alanında uzmanıydı. Daha önce çatal bıçak firması olan Glock artık silah üretmeye başladı. Zaten silahın içini gördüğünüz zaman da direkt çatal kaşık gibi bir <laughs> çalışma sistemine sahip olduğunda göreceksiniz arkadaşlar. Oldukça basit bir tasarıma sahip. Tabii ki silahın tasarımcısı kendisi değil. üç ortak olarak e, silah üretmeye başlamışlar. Bununla ilgili internette birçok belgesel var. Hatta Netflix'te bile bunun bir belgeseli var arkadaşlar. Evet, öncelikle silahtan bahsetmek istiyorum. dokuz on dokuz kalibrede on beş artı bir olarak üretilmiş. Tabii benim elimdeki bu model biraz daha farklı, biraz daha kişiselleştirilmiş ve modifiye edilmiş arkadaşlar. Şu şarjör altlığı bile sonradan ilave edilmiş. O gerçekten aslında günümüzde basit bir şey. Fakat bu model gerçekten hoş, eli daha güzel sarıyor arkadaşlar. Silahın alt kısmı şuradan Ee, biraz ele göre oyuntulanmış arkadaşlar. Parmağın daha güzel oturması için sağ el bir atıcıya göre ayarlanmış diyebilirim. Ona göre tesviye edilmiş. Şu kısımda destek elini karşılamak için şöyle tatlı bir açı verilmiş arkadaşlar. Burada da parmak dayama yeri yapılmış ve silahın tetiği üzerinde bir miktarda yumuşatmalar yapılmış arkadaşlar. Bunu da beraber bakınca göreceğiz. Bu silah aynı zamanda bir anahtarlı model. Buradan anahtarına kilitlediğiniz zaman şuradan sırtından beyaz bir indikatör çıkıyor ve silahın sökülmesine, ateşlenmesine engel oluyor. Oldukça evde çoluk çocuk için falan vesaire veya evde silah bırakmak için güvenli bir yöntem arkadaşlar. Üzerindeki kompansatör sayesinde de şahlanma konusunda oldukça yardımcı oluyor. Silahın üzeri tenifer kaplama, bu Glock Gen üç modeli oluyor arkadaşlar. Gen üçlerde şöyle tek taraflı şarjör düşürme mandalı var. Diğer tarafa değiştirilmiyor. Gen dörtlerde çift taraflı olarak kullanılıyor ve Gen dörtlerin üzerinde şurada bir Gen dört ibaresi yer alıyor arkadaşlar. Ancak bu silahlar Gen üçler çalışma konusunda yani barutu eczası eksik kalmış mühimmatlarda, biraz daha arızalı mühimmatlarda veya daha çok çeşitli mühimmatlarda daha yumuşak mermileri de atabilmesi sebebiyle daha sağlıklı çalışan, daha toleransları yüksek, bu tarz durumları tolere edebilen bir silah arkadaşlar. Şöyle göstereyim hemence, bir tetiğine, resetine falan bakalım. Şimdi geldiğiniz zaman direkt bir duvara dayanıyorsunuz. Çok hafif ve tatlı, böyle yürüme gibi denmez ama arkadaşlar böyle kendini bir hissettiren tetiği var. Tetiği şöyle çok temiz bir şekilde kırıldıktan sonra çok tatlı bir şekilde kendini öne atıyor arkadaşlar. Şu tetik tekrardan kurulduğu anda tekrardan ateşlemek istiyorsunuz açıkçası. Şöyle bir silahımızı sökelim. Bir de içine bakalım. Tabi silah şu anda çok temiz değil ama biraz atış yapmıştım. Şöyle iç kısmını göstereyim. Şurada tetik, tetiği ayaktan düşüren bir ıstavroz var. Bunu görüyorsunuz arkadaşlar. Bu da tetiğin şu hareketiyle beraber hem geriye hem aşağıya doğru bir hareketi yapıyor ve iğneyi ayaktan düşürüyor. Şurada da konnektörünü görüyorsunuz. Şu iğne blok emniyetini yukarı kaldıran parça arkadaşlar. Şurada temas eden yüzeyi ne kadar küçük görüyorsunuz değil mi? Çok ufak bir yüzeyi var ve kenarları açılı olarak yapılmış arkadaşlar. Dediğim o çatal bıçak mevzusu da yani şu parçaları preste yapabilen herkes bu silahı da yapar diye düşünüyorum. Ancak yüzden fazla ülkede iki buçuk milyon adetten fazla sattı ve dünyanın en çok satan silahlarından birisi oldu. Ona rağmen e, klonu çok ama bunun gibi yapan yok maalesef arkadaşlar. Şöyle bu silahta Tek sıra bir yaprak yay var. İrca yayı. İçerisi e, plastik. Namlusunu şöyle göstereyim. Bu silahın da gerçekten çok fazla modifiye üzerine parçası var. Dünyada yüzlerce firma belki Glock üzerine aksesuarlar üretti arkadaşlar. Bu tabancaların oyuncağı çok anlayacağınız. Evet, şöyle videonun başında söyledim mi bilmiyorum. Poligonal bir namluya sahip ve namlunun üzerindeki kompansatörlerin, bu deliklerin yerleşme şekli de namluyu ortadan bölüyor. Herhangi bir tehlikeye vesaire de yaratmayacak şekilde gayet güzel delikler açmışlar. Üst kapakta bu şekilde. Şöyle bir iğne yuvasını göstermek istiyorum arkadaşlar. İğne blok emniyeti bu şekilde. Tırnak bu şekilde. Burada küçük bir tırnağı var. İğne ayağı da burada bu şekilde arkadaşlar. Tabi işçiliğine diyecek yok. Gerçekten ayna gibi tertemiz. Tabi silah biraz kirli ancak üzerinde hiçbir takım izi vesaire yok. Şu yanları oldukça etli arkadaşlar. Sadece şu ön kısımda biraz hafifletmeler yapılmış. Bu tabancalar artık ne hikmetse arkadaşlar, atış yaparken yani sürekli stabil bir şekilde vuruyor namlu, namluları. Ne kadar atarsanız atın grupmanı etkilemiyor. Şurada da akışkan tahliye açıklığı gayet geniş bir şekilde tasarlanmış arkadaşlar. Şu arka kapağı, şu kısmında da bir boşluk var. Oradan da gaz tahliyesi için bir boşluk açılmış. Evet, tabancanı şöyle hemen bir kurayım. Bu tabanca ayarlı gez arpacığa sahip arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şu kısımda iki tane vidadan da sağ sol ve alt üst ayarları yapılabiliyor. Bunların dediğim gibi çok fazla üretilmiş çeşitleri var. üç noktadan referanslı olanlar, tritiumlular, bullseye'lar, snake eyes'lar vesaire. Arkadaşlar üzerindeki pimlere kadar, hatta bunların renklerine kadar kendiniz bu silahı kişiselleştirebiliyorsunuz. Tabancanın ağırlığına bakmayı unuttuk. Şöyle hemen bir beraberce bakalım. altı yüz yetmiş altı gram geldi boş hali. Dolu halde sekiz yüz yetmiş altı gram olacaktır arkadaşlar. Bir de tetik ağırlığını ölçelim. iki kilo kırk iki gram geldi. iki kilo yüz altı gram.
bin dokuz yüz doksan altı gram, yani ortalama iki gra-, iki kilo bir tetik ağırlığı var. Glock on dokuz C ile poligonumuza geçtik. beş metreden bir başlayalım arkadaşlar. on tane mühimmatımı yükledim. Evet, öncelikle bir nişanını kontrol edelim. Ondan sonra hızlı ve double olarak devam edelim. Çift göz açık olarak atıyorum. Nişanını kontrol edelim dedim ama bu silahı elime aldığım zaman dayanamadım arkadaşlar. Şöyle bir on tane kontrollü şekilde attım. Aslında ben <laughs> biliyorum bu silahın nişanı gayet iyi. Bir yandan da atarken arkada gonglara denk geldi. Gonglara da güzel atıyor yani. on dokuz e, C, Gen üç ve Gen dört modellerinin nişanları çok iyi arkadaşlar. Genellikle gayet güzel vuruyorlar. Gen beşler biraz şey, nişan konusunda çok aman aman iyi değiller. Biraz daha hızlı atacağım şimdi. Evet. Seri atışta da grupman yine şurada sadece iki üç tane biraz dışına taşırdık. Devam ediyoruz. Hemen bir kağıdımı değiştireyim. İnsanın bu silahla attıkça atası geliyor arkadaşlar. Yani <laughs> en az yüz yüz elli tane attırır valla. Çok keyifli. Şöyle fazla beklemeden on metreden de grupman bu şekilde. Dediğim gibi bir tık özendiğim zaman çok güzel noktayı vuruyor yani, hiç kaçırmıyor. Şöyle double'ına bakalım. on metre dışarıda yok. Şu sürgü düşürme mandalı falan bayağı bir ince ama çok tatlı bir şekilde ele geliyor arkadaşlar.
Evet. Bu kadar hızlı attım double'da da hepsi turuncunun içerisinde. Gerçekten çok keyifli bir silah. Yani hiç kaçarı yok bunda ya. İstediğiniz gibi çok rahatlıkla keyifli atışlar yapabiliyorsunuz. Evet, birkaç tane de gonga atalım yirmi beş metreden. Bir sağ bir sol. Vurduk, dönmedi. Diğerlerini atayım. Evet. yirmi beş metreden de çok güzel vuruyor arkadaşlar. Ancak ben bu tabancanın seri atışına doyamıyorum. Şöyle beş metreden bir seri atış yapalım. Hakikaten bu silah tam bir canavar yani. Yani öyle Glock falan diyorlar, böyle, aa, Glock falan diye geçiyorlar ama gerçekten iyi silah, sağlam silah arkadaşlar. Ee, safe action bir mantıkla çalışıyor. Dediğim gibi iğnesi yarı kurulu. Şöyle tarif edeyim yarı kurulu sistem nasıl bir şey. Şimdi elinizde bir ok ve yay olduğunu düşünün. Yayı şöyle bir miktar, e, kurmuş, yarım kurmuş vaziyette bekliyor iğne. Siz tetiği ezerken bunu tam olarak çekip bırakıyorsunuz. Tam kurulu sistemlerde yay her seferinde tam gergin vaziyette duruyor. Siz tetiğe bastığınız zaman düşüyor. Öyle söyleyebilirim. Bu silah da işte yere düştüğü zaman vesaire operasyonel ortamlarda herhangi bir kazaya sebebiyet vermemek için böyle daha güvenli olması açısından böyle bir tasarım yapmışlar. Tetik ağırlığı da bir miktar sert, böyle yanlışlıkla stres anında falan şöyle durumlarda yanlışlıkla patlamasın diye. Ancak bazı modifiye firmalarının üretmiş oldukları daha yumuşak tetikler de yok değil, var arkadaşlar. Evet. Biz de atışımıza devam edelim. Yani klasik halde atış için gerçekten iyi ve yeterli. Evet.
Bir ara konsantrem bozuldu. Şöyle kaçırdım ama diğer double'lar arkadaşlar hepsi turuncunun içerisinde. Şöyle kağıdımı değiştirip tekrardan devam ediyorum. Ya bununla nereyi vurmak istiyorsanız arkadaşlar görmeniz yeterli. Silah bir miktar alıştıktan sonra harika atışlar rahatlıkla yapılıyor açıkçası. Evet, şimdi full seriye gideceğim. Evet, full seri bir şekilde attığımda da grupman bu arkadaşlar. Umarım neden Glock sorusunun cevabını da bu video vermiştir. Gayet sağlam, dayanıklı, uzun ömürlü arkadaşlar ve hafif, taşıması kolay. Yani şöyle belinize taktığınız zaman üzerinizde varlığını yokluğunu hissetmeyeceğiniz, belki de taşırken unutacağınız rahatlıkla bir tabanca arkadaşlar. Evet, atışlarda gördüğünüz gibi yani seri atışa çok güzel bir şekilde geliyor. İstediğiniz gibi performansınızı kısa sürede yakalayabiliyorsunuz. En acemi atıcıları bile hızlı bir şekilde güzel grupman yapmaya sağlayan bir silah arkadaşlar. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Şarjörü her zaman olduğu gibi size devrediyorum. Görüşmek üzere, güvende kalın.